Bizim ekiptekilere sesleniyorum. Arkadaş oyuna da Rygrad, Rygrad demeyin la şuna.
Rygrad değil ya. Rygrad, Rygrad.
Abi bana niye laf soktun sen şimdi?
Ulan Rygrad'ın ekibinin bir gün nasıl geçiyor herkes Rygrad diyor. <laughs>
Abi ama İngilizce söyle.
Gerçi bu ara... Oğlum İngilizce değil. <laughs> Kelime İskandinav dilinde amına. Ona baksanıza bir acaba nasıl...
Yapıyor. Rygrad yapıyor.
Fine. Dur lan.
Rygrad.
Ben doğru söylüyormuşum abi işte.
O harbi doğru söylüyormuş lan adam. Bundan sonra herkesten bu performansı bekliyorum.
Motor bulmuşum. <laughs> Motor bulmuşum. <laughs> Ne?
Zor yani hani birbirini bulmak falan. Anca Discord'dan kanka ben şu odaya geliyorum dersin. Bir yorum yapıyordu.
Vallahi ben katılıyorum yani. Ne oldu pardon.
Yok, Mert.
Pardon.
Ama Mert katılıyorsun ya tamam.
BV sen söyle, sen söyle.
Şey diyecektim, balance yapması da daha kolay olur. Adalar az olduğunda. Dengelemek.
Bu muydu amına koyayım? Tamam hadi ben bir kaçtım, acil gitmem lazım. 3 tane menta çok acil.
Tamam. Birazdan başlayayım o zaman.
Ya çok acil değil mi? Bugün yap diye söylemiyorum yani. Yarın alayım ama. Bizimkilerin acili bir hafta çünkü. Acil dediğim bir haftada bittiği için. Bana 3D'ci lazım diye duyuru yaptıran sistemi yapamazsan alırım bunu ha.
Tamam.
Bak.
Giriş çıkışları hepsi aynı bu arada.
Bunu satın alalım amına koyayım yapma ya.
Zaten yapıyoruz yapıyoruz şeyi geliyor, satın alıyorsunuz.
Yapıyorsunuz yapıyorsunuz tam yapmıyorsunuz hep. <laughs> O yüzden mecbur alıyorum. Sikim ne oluyor lan? Aa. Kuş mu koydun lan?
Ne? Yo.
Mücadele. Sanki mücadelede böyle hani karın tokluğu falan da her şey giriyor gibi oluyor. Bence savaş olur.
Eş anlamlısına baktım da yok yani. Harp diyor. <laughs> Savaş olur ya o zaman.
Fırlatıcı, okçu, tekelci.
Tekel desek çok mu?
Tekel.
Tekel.
Tekel ama birleşik tekel.
Böyle yazıyor değil mi? Bende de kırmızı tuborg amına koyayım.
Son perk açınca tuborg çıkıyor.
Ama burası kaç milyon tris acaba?
Çok güzel.
Ağaç güzelmiş. <laughs> Sürekli, sürekli ağaçlara bakıyorum ya. Dede yapacağın ağacı
Dedenin yaptığı kalmayacak hiç.
Bir de hava yapıyor ya evdekilere çalışıyor.
Çalışıyor.
Hazır programdan ağaç yapıyor orada çalışıyor.
Videoda şey diyor ya, ağaç yapıyorum spoiler olmasın.
<laughs> Bir de sormuşsunuz ya, kim sormuş onu? News mu sormuş? Palmiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de şey demiş, bildiğim palmiye işte amına koyayım. <laughs>